Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün'le konuşacağız. Haftanın ve günün öne çıkan başlıklarını. Sayın Ürkün günaydın, hoş geldiniz programa.
Günaydın, hoş bulduk. İyi yayınlar, iyi haftalar.
Teşekkürler. Şimdi hemen Borsa İstanbul'la başlayalım. Sene başından bu yana listenin kaybettireni olarak paylaştık ama bu hafta biz seçim sürecine yaklaştıkça o satış baskısının biraz daha arttığını belki görüyoruz. Bu hafta boyunca da benzer bir tablonun devamını bekler misiniz? Yoksa Borsa İstanbul'da artık belirli dip noktalara geldiğimiz söylenebilir mi?
Şimdi evet, tabii uzunca bir zamandan beri bir seçim belirsizliği fiyatlamasını görmeye devam ediyoruz. Bunu net bir şekilde ifade etmek gerekiyor Borsa İstanbul üzerinde. Tabii yılbaşından itibaren baktığımızda geçen senenin sert yükselişinin ardından bir miktar başlayan düzeltme hareketine tabii deprem felaketi eklenince atılmış olan bazı adımlar, bazı önlemlerin de etkili olduğunu söylemek gerekiyor. Biraz işlem hacimlerinde etkili oldu bu atılan adımlar. İşlem hacimlerinde düşüşlerin meydana geldiğini görmüştük ve bunun üzerine tabii zaman yaklaştıkça artık burada bugün de sayarsak işte 5 iş günü kaldı. 5 iş günü kala ve geçen hafta özellikle yine seçim belirsizliğinin ön plana iyice geçtiği bir fiyatlama hareketine ve davranışını görüyoruz aslında. Tabii burada yerli yatırımcı ağırlıklı gidiyoruz Borsa İstanbul'da. Yabancı yatırımcı şu anda bizden oldukça uzak noktada ama yerli yatırımcının da bu seçim atmosferi içerisinde özellikle ekonomi konusundaki kafasındaki o belirsizliği ortadan kaldırması adına biraz riskli varlıklardan uzak kalmayı tercih ettiğini görebiliyoruz. O yüzden de biraz aslında söyleyebileceğimiz fonlar üzerinden gelen satışların etkili olduğunu söylemek gerekiyor. O yüzden de Borsa İstanbul satış eğilimli olan görünümünde devamını izledik. Şimdi tabii artık iyice yaklaştık bu sürece. Dediğim gibi az önce 5 iş günü kaldı. Bu belirsizliği de artık iyice fiyatlamak isteyen, ya da daha doğrusu fiyatlamak istemeyen, birazdan nakitte kalmak isteyen bir fiyatlama eğilimi görme ihtimalimiz olabilir. Aslında şunu söylemek lazım. Borsa İstanbul'un geldiği seviyeler itibariyle aslında hani düşüşün artık sonlanabileceğine dair beklentilerimiz güçleniyor. Yani oldukça önemli bir baskı yedi. Yılbaşından itibaren baskı yedi aslında Borsa İstanbul ve düşüş noktalarına bakıldığında 4300'e kadar gelen seviyelerden gelen tepki alımlarının önemli olduğunu görmüştük geçen hafta. O yüzden yani bu hafta içerisinde yine 4300, onun da aşağısına gelirse 4100 bölgesi bizim için önemli olmaya devam edecek ve bu eğer belirsizlik ortadan kalkabilirse önümüzdeki hafta itibariyle bundan sonraki süreçte biraz daha geri dönüşlerin özellikle kur korumalı mevduat tarafında bir ilgi ve talep artışı olduğunu görüyoruz son zamanlarda. 2 trilyon üzerine de geçti, 2 trilyon liranın üzerine geçti. Yani buradan tekrardan Borsa İstanbul'a doğru geçişlerin de geldiğini görme ihtimalimiz olabilir. Dediğim gibi aslında yani Borsa İstanbul şu anda Dolar bazlı da dahil olmak üzere bakıldığında ucuz seviyelerde diyebiliriz yurt dışı benzerleriyle ilgili olarak. O yüzden bu atmosfer ortadan kalktıktan sonra bir toparlanma eğiliminde geldiğini görebiliriz. O yüzden bu hafta biraz daha baskılı olabilecek bir seyir. 4300-4100 bölgesi takibimizde olacak. Yukarıda 4500 ve biraz da yukarıda 4850 dirençlerini takip ediyor olacağız diyerek bu şekilde özetleyebiliriz.
Bu süreçte Borsa İstanbul'un önemli rakiplerinden ya da alternatiflerinden yatırım aracı olarak biri de altın oldu. Müsaadenizle altın rakamı paylaşacağım. Ardından altını soracağım. İçerideki altın fiyatları gelsin değerli izleyenler. Ons altını sizlerle paylaşmıştık. 2000 üzerinde tutunmaya devam ediyor. Bu altın fiyatlarında onsla beraber kur seviyesi de etkili. 1268 gram altın tarihi zirvesinden gerilese de yatırımcısına kazandırmaya devam ediyor. 2073 çeyrek, 4146 yarımken 8269 liradan Cumhuriyet altını alıcı buluyor. Gün içinde bu rakamlar biraz daha değişerek işlem maliyetleriyle ekranlardaki rakamdan ufak farklarla kapalı çarşıya ve nihai tasarruf sahibine yansıyor. Altında ne bekleriz Sayın Ürkün? 2021'in üzerinde ons altın kurdan çok fazla destek alamasa da orada da en azından sınırlı bir yükselişle bu rekor seviyeye destek var. Ne bekleriz?
Evet, şimdi tabii şu anda küresel boyutta yaşanan bazı yine ekonomik belirsizlikler, işte Fed'in faiz artırım sürecinin sonuna gelip gelinmediğine ilişkin beklentilerin biraz daha güç kazandığı, beklentilerin aslında indirim yönünde olabileceği artık daha sonrasında fiyatlamaya doğru girişilmeye başlandığı bir ortamdayız artık. Yılbaşından itibaren bakarsak aslında bu sene ons altının yılı olabilir diyordum ben. Nitekim şu anda o görüntüyü destekler şekilde hareketler olmaya devam ediyor. Diğer taraftan küresel boyutta yine faiz artırım döngülerinin yavaş yavaş sonuna gelinebileceğine ilişkin ekonomik verilerdeki sonuçlara da bakıyoruz aslında. Buna Avrupa bölgesindeki veriler de dahil baktığımızda söyleyebileceğimiz. O yüzden bu biraz altını desteklemeye başladı. Özellikle doların zayıf seyri. Her ne kadar geçen hafta Cuma günü gelen tarım içi istihdam sonuçları güçlü istihdama, güçlü ücret artışını işaret ediyor olsa da ortada iki tane Amerika'nın yaşayacağı sorun var. Bir tanesi bankacılık sektöründe yaşanan krizin devam ediyor olması. Diğer taraftan da borçlanma tavanı ile ilgili yaşanan sorunlar. Bu iki belirsizlik aslında bir nebze de olsa yatırımcı güvenli varlık tarafına iterken dolarda bir baskı kurmaya başladı. Ons altından devam etmemiz gerekiyor. Çünkü gram altın tetikleyen, etkileyen önemli unsurlardan birisi ve enstrümanlardan birisi. O yüzden ons altın tarafında zaman zaman tabii düşüşler olsa da ben bu düşüşlerin sınırlı olabileceğini düşünmeye devam ediyorum. Çünkü Fed artık yavaşlayacak, daha doğrusu duracak faiz artırımında Haziran ayı itibariyle. Bahsettiğim bu iki neden etkili olacaktır diye tahmin ediyorum.
Bu gram altına destek olabilir. Yani gram altından devam edersek. Ons altın tarafında 2000 üzerinde tutunmanın devamını ben beklediğim için yani önümüzdeki günlerde yeniden 2030, 2040 hatta belki daha yukarı seviyede görme ihtimalimiz olacak. Tabii buradan gram altına dönecek olursak bu gram altını destekleyecektir yukarı yönlü olarak baktığımızda.
Evet.
Diğer taraftan tabii dolar TL'nin hareketi de önemli bizim için. Dolar TL'de şu andaki görüntüde 19.50'ye yakın bir hareket var. Şimdi banka arası kurda böyle bir hareket olduğunu görüyoruz ki büyük ihtimalle seçimler atlattıktan sonraki süreçte kurdaki hareketin biraz daha yukarı devam edeceğini görme ihtimalimiz yüksek. Yani o yüzden gram altın tarafında da zaman zaman geri çekilmeler gözlense de iki taraftan bu desteğin yeniden büyük hareket yaratma potansiyelinin olduğunu düşünüyorum. O yüzden önümüzdeki süreçte gram altın yatırımcısına bir miktarda burada kazanma potansiyeli taşıyacak gibi gözüküyor. Ama biraz geri çekilmeler olabilir. Yani burada kısa vadeli hareketli ortalamaları ben biraz daha takip ediyorum. Yani 1250, biraz daha aşağıda 1260 bu seviyeler kısa vadeli destekler konumunda olacaktır. Özellikle 1250'ye bakmak lazım. Bunun üzerinde kalırsa yeni zirve seviyeleri yeniden görme ihtimalimizin olduğunu bu gelişmeler çerçevesinde hem yurt içi hem de yurt dışı kaynaklı olarak açıkçası düşünüyorum ben.
Ahlatcı Yatırım Araştırma Müdürü Barış Ürkün, çok teşekkür ediyoruz. Değerli katkılarınız için sağ olunuz.
Ben teşekkür ederim. İyi günler.